Bilindiği üzere geçen Haziran ayında Onur Ayı etkinlikleri kapsamında ve Cumhuriyetimizin 100. yılı logosuyla Ankara Barosu Kadın Hakları Merkezi tarafından düzenlenen Güncel Gelişmeler Işığında Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Mücadelesi ve LGBTİ+lar başlıklı etkinliğe kişisel sosyal medya hesabımdan tepki göstermiştim. Ankara Barosu LGBT ideolojisinin propagandacısı olmuş. Ankara Barosu'na kayıtlı bir avukat olarak sessiz kalmıyorum. Bu etkinlik iptal edilmeli. Paylaşımım nedeniyle Baro Yönetim Kurulu kararıyla hakkımda disiplin kovuşturması başlatılmıştı. Yine Baro Yönetim Kurulu kararıyla Ankara Barosu Çocuk Hakları Merkezi Başkan Yardımcılığı görevimden alındım ve yine yönetim kararıyla Ankara Barosu Çocuk Hakları Merkezi ve Kadın Hakları Merkezi üyeliklerinden çıkarıldım. Görevden alma kararını yargıya taşıyacağımı ve hukuki mücadele başlatacağımı öncelikle belirtmek isterim. Ancak bu mücadele yalnızca hukuki bir mücadele değildir. LGBT propaganda ve dayatmasına karşı mücadele, insanı ve toplumu emperyalist, batı kaynaklı ideolojik ve kültürel saldırılardan korumayı amaçlayan çok yönlü bir mücadeledir. Sosyal medya paylaşımımda Ankara Barosu LGBT ideolojisinin propagandacısı oldu demiştim. Evet, yine söylüyorum, basının önünde yine tekrar ediyorum. Ankara Barosu LGBT ideolojisinin propagandasını yapıyor. Farklı cinsel yönelimlere sahip bireyleri korumayalım mı diyerek, insan haklarını savunuyoruz diyerek sizi kandırmalarına izin vermeyin. Herkes, herkesi nefret suçlusu ilan etmelerine izin vermeyin. Sorun onlara, neymiş toplumsal cinsiyet? Neymiş bu LGBTİ artı? Artının içinde kaç cinsiyet, kaç cinsel kimlik giriyormuş? Bunları hangi otorite belirliyormuş? Sorun onlara. Size cevap veremeyecekler, ezberlerini, insan haklarını tekrarlayacaklar. Biz açıklayalım. Toplumsal cinsiyet adı altında doğal olmayan cinsiyetleri yayıyorlar. LGBTİ artı tanımını kabul ederek kadın ve erkek olan biyolojik cinsiyetin atanmış olduğunu, oysa insanların istediği cinsiyette veya birinden diğerine gidip gelen akışkan cinsiyette ve hatta cinsiyetsiz olarak yaşayabileceğini, cinsiyette ve cinsellikte normalin ve sınırların olmadığını savunuyorlar. Buyurun size yepyeni bir ideoloji. Bilim dışı, çürük çarık ama eleştirmek yasak.
Son olarak görevden alma kararıyla düşünce ve ifade özgürlüğüne darbe vurulduğunu belirtelim. Meslektaşların haklarını savunmakla görevli Ankara Barosu yönetimi LGBT'yi savunmak uğruna anayasal koruma altındaki düşünce ve ifade özgürlüğünü hiçe sayarak hukuku çiğnemiştir. En önemlisi ise baro yönetimi ülkemizin köklü ve değerli bir kurumu olan Ankara Barosu'nu LGBT dayatmasının merkezi haline getirmiştir. LGBT'yi dayatan baro yönetimi istemiyoruz. Ceyhan Hanım.
LGBT dayatan baro istemiyoruz.
Zaman onur ve gurur duydum. Ama bu süre içinde bugün karşılaştığım hayal kırıklığı beni fevkalade üzmüştür.